Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir'in Dünyayla Benim Aramda dizisinin röportajı oldu arkadaşlar. Dünyayla Benim Aramda dizisi izlendi. Çok sevildi. Herkes için çok sevildi bu dizi arkadaşlar. Ve bütün dünyaca da tanınan bir dizi olacak. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir çok güzel bir konuşma yaptı. Ben de sizler için bu konuşmadan çok güzel bir paylaşımlar edeceğim. Hoşça kalın. Kanalımda takipte kalıp abone olmayı unutmayın. Sizler için yeniden güzel videolarla gelmek üzere. Şimdilik gidiyoruz.